İşte bu yüzden kuantum fiziğini öğrenmeniz gerekiyor. Beyninizi yakabilir. Evet, kuantum fiziği. Kulağa korkutucu geliyor, değil mi? Ama aslında çok küçüklerin bilimi. Atomlardan bile küçük parçacıklar. Peki bilin bakalım ne oldu? Bu küçük parçacıklar bildiğimiz kurallara uymuyor. Bunun yerine biz onları gözlemleyene kadar bir olasılık durumunda var oluyorlar. Sanki siz kontrol edene kadar hem ölü hem de diri olan bir kutu kedisi gibi. Garip, değil mi? Şimdi de paralel evrenlerden bahsedelim. Bazı bilim insanları, verdiğimiz her kararın yeni bir evren başlattığına inanıyor. Bir düşünün, bir rock yıldızı, hatta cumhurbaşkanı olduğunuz bir evren olabilir. Peki gerçek mi yoksa kurgu mu? Henüz kesin bir cevap yok. Kuantum fiziği bize teoriyi veriyor. Ancak hala kanıt arıyoruz. Yani bir dahaki sefere hayallere daldığınızda unutmayın, kendinizin başka bir versiyonuna dokunuyor olabilirsiniz. Akıl almaz, değil mi? Meraklı kalın, bilim meraklıları.